Evet arkadaşlar, şimdi Hasan Hüseyin'i kaldıralım bakalım. Hüseyin. Hadi gel dışarı çıkacağız. Hadi. Nasıl kalkıyorsun hemen? Hadi kalk. Saat on. Birazdan çıkarız. on bir olur. Hadi kalk. Kalkıyorum. Hasan hadi dışarı çıkacağız.
Uyuyacağım.
Hasan hadi.
Uyuyacağım.
Bak. Şu iki dakika yara bak. Hadi kalk. Abicim hadi. Zorlama beni.
O saat kaç? Abi çekme beni.
Saat mi? On buçuk mu?
Abi çek. Değiştireceğim. Lan çekme çekme.
Hadi kalk.
Burada burayı.
Hadi ben içeri gidiyorum. Hazırlanın hemen.
Şimdi.
Sonra kahvaltı yapacağız, gideceğiz.
Şimdi.
Bugün oruç tutmuyoruz değil mi? Ben de hastayım, ilaçlarımı kullanacağım zaten.
Lan boğula burayı.
Üst, üstün gö- altın gözükmüyor.
Boğula. Boğulacağım orayı.
Tamam mı? Hadi üstünüzü giyinin. Gelin sana.
Ama.
Baba uyan.
Ne var oğlum?
Hadi uyan. Gideceğiz ya.
Daha var oğlum, kırk dakika var ya.
E tamam, kırk dakika olsun, yetişemeyiz belki. Üstünü giyineceğim daha.
Nereye gidiyoruz? Rize'ye mi gidiyoruz?
Yo.
E niye yetişemiyoruz?
Dışarı çıkacağız.
Tamam.
Tam on birde dışarıda olacağız. Tam on bir öyle. on bir sıfır sıfırda.
Tamam git oğlum, on birde dışarıda olacağız.
Üstünü giyin sen de.
Hadi ya git tamam. Git.
Tamam. Ponçik. Bak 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 hemen.
Lan o palyaço abi mi?
Hemen oyun. Hemen oyuna hemen.
Abi mi?
Allah Allah, tamam tamam tamam. İstemiyorum sen.
Abi.
Görüşürüz Ponçik. Sen bugün çıkamıyorsun değil mi? Baba. Hadi on beş dakika kaldı.
Anan kalktı mı?
Kalk, kalktı.
Tamam.
on beş dakika kaldı, hala uyuyorsun.
Tamam be ya. Ben sizin gibi erken yatmadım hoş.
Biz de on iki buçukta mı ne yattık?
He hadi.
Hadi baba uyan.
Bir de yattık. Ne yapacağız?
Ay sen bu yumurtayı açtın ya. Babamın kafasına vuracağım. Babam diyecek ki ne yapıyor?
Tamam.
Ben diyeceğim ki baba yumurtayı kafanda kıracağım.
Tamam hadi gel.
Ne vuruyorsun oğlum kafama?
<laughs> Yumurta kıracağız şimdi.
Vallahi ananız da kafanızı kırar ha.
Haşlanmış baba.
Ne Allah Allah.
<laughs>
Şaka yaptık.
Babam yine yedi.
<laughs>
Hep siz kalkmıyorsunuz. Şimdi de biz kalkmıyoruz.
Hep biz mi kalkıyoruz? Biz saat hep onda kalkıyoruz.
He.
Bu taş mı ya?
Evet arkadaşlar şu an dışarı çıktık.
Abi bina bile evden daha kötü kokuyor. Buraya sansürle burayı. Tamam mı?
Niye?
Sansürle. Bina bile, bina bile çöp kovasından daha kötü kokuyor.
Çamaşır suyu kokuyor işte.
Yok, pis kokuyor ya.
Arkadaşlar dışarı çıkmadık daha. Daha dışarı çıkmadık. Vallahi kapının önündeyiz. Heyecanlandım ben. Zaten çıkmıştım bir üç kere.
Topumuzu da aldık yanımıza.
Hastane, hastaneye gittik. Evet, neyse duygularınızı alabilir miyim?
Parka gidelim. Bu topu senin kafana atacağım.
Duygularınızı alabilir miyim sana babacığım?
Şu an ayakkabımı giymek zorundayım.
At bakayım.
Lan bunun içinde de ne kum var?
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı bugün neydi günlerden? Çarşamba. Sokağa çıkma yasağı çocuklara dört saatliğine son ermiştir. Biz de şimdi bir park aramaya gidiyoruz. Bakacağız nerede üç saat, yani dört saat ama bizim bir saat doldu. üç saati nerede böyle vakit geçirebiliriz diye. Çocuklar dışarıda, her taraf çocuk kaynıyor.
Parklar dolu bir vaziyette. Nereye gideceğiz? Şimdi henüz karar vermedik. Şuradaki parka bir bakalım. Eğer çok yoğunluk varsa, hani şimdi bu bölgeden ayrılıp da polis bize bir şey derse bu videoyu ona göstereceğiz. Diyeceğiz ki polis amca tamam doğru diyorsun da parklar dolu. E bu kadar çocuk sığmıyor parka, ne yapacağız? Mecburen başka yere gitmek zorunda kaldık. Ama burada küçücük bir park var. Çok fazla çocuk yok. Neyse, biz yine polise öyle söyleriz. Evet beyefendi, parka geldiniz. Na- nasıl bir duygusunuz?
Baksana cami çıkmış. Nasıl?
Hepten çıkar bunu. Ah.
Ben
Taktın maskeleri.
Aa, çok sıcak oluyor.
Evet beyler, parka çıktınız. Kaç ay üzerine? İki ay oldu mu lan? Bu kadar olmamıştır lan. Oldu mu? Nasıl, özlemiş misiniz buraları? Oo, bisi bisi bisi. Evet, saldırın bakayım parka. Elinizi sürmeyin. Havada oynayın, tamam mı? Uçarak oynayın. Hasan bak ne dağıtıyorlar. Kolay gelsin abi. Ne dağıtıyorsun böyle?
Dondurma abi.
Oo. Hizmete bakar mısın? Hizmete. Evet.
Çocuklar abi.
Bu belediye mi dağıtıyor bunu abi?
Belediye. Evet abi.
Çocuklar dondurma.
Ha.
Abinize teşekkür edin. Bu abiniz kim biliyor musunuz? Turgay abinizin kardeşi.
Aa, sen misin ya? Adam. Ha. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet çocuklar, dondurmaya gelin. Dondurma. Dondurma kaymak. Boğazlara dikkat edin ama ha. Yavaş yavaş birden yemeyin. Koş koş dondurmaya koş.
Evet, çocukları bu güzel günde mutlu etmeye çalışıyor belediye. Güngören Belediyesi. Buradan Güngören Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Evet beyler, dondurmayı da kaptınız ha. Ha? Aferin bak. O kadar oruç tuttunuz. Tuttuğunuz oruçların karşılığı.
Aşağıda çok doğru doğru çok tabii. Muhtarlığın arka tarafında aşağı doğru ben.
Abim de onu onu
Açma falan aldık yanına.
Nasıl, memnun musunuz?
Ne güzel bak, Güngören
Dondurmayı da kaptınız.
Güngören Belediyesi dondurma dağıtıyor bütün çocuklara.
Gün gören mi dağıttı? Anne.
Hı.
Aa ben toz koparan zannettim.
Ağzımı
Bura Güngören'e bağlı da.
Baba bak kozalak buldum.
Evet, oynamaya devam da. Oynamayı unuttunuz mu? Ne ettiniz?
Kozalak.
Havayı görünce çarpıldınız herhalde. O topu kim attı?
Kozalak savaşı.
Atma ula. Şişirirsin gözümü.
Bak kaç tane kozalak topladım.
Dur, top geliyor. Oh, vuramadım lan. Evet Hamza. Tut. Aferin lan. At bakayım oradan. Tam kameraya vuruyorsun.
Kozalağın içinde tırtıl var.
Evet dur, tam kameraya atacak şimdi.
Baba kozalağın içinde tırtıl var.
Olur da oğlum.
Bak.
Bakayım.
Aa tırtıl.
E tamam orada olur. Nerede olacak? Netlemiyor. Dur bırak. Ya vuracaktım o.
Sen tut.
Aa. Ver bir şey çekeyim ha buna. Sen ne yapıyorsun?
Kara topladım.
Ne yapacaksın onu?
Boyayacağım. Hasan Evet.
Boyayacaksın.
Anne. Seni yanlışlıkla kayarken üstüm yeşil oldu.
Ama sen zaten kendin ya onun lekesi çıkmıyor biliyorsun değil mi?
Çıkar. Nasıl çıkıyor?
Anne adını
Yani yıllardır tecrübeli bir kadın çıkmıyor diyor, sen çıkar diyorsun. Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Nereden biliyorsun? Bir de onu gel buraya bakayım. Sen anandan daha iyi nasıl biliyorsun ha? Çıkar mı çıkmaz mı? Abi dondurmaları yedik az önce.
Olsun abi, gelin bir tur daha da.
Daha ama yemezler ama. Yer misin? Yiyecek mi? Yiyeceksen al. Bir kere yedik daha abi. Nere lan? Sevseydik seni. Bizim de kedimiz var. Keyfin nasıl? Pisi. Güneşin güzel değil mi? Gözlerini bile açamayız. Seni var ya yoğururdum şimdi ama. Ne? Ne istiyorsun? Oo, ne istiyorsun? Niye öyle oldun yanıma? Sevdim seni diye değil mi?
Çok dolu.
Bakın bakın çok dolu.
Buradan geçecek. Hasan Hüseyin de su almaya geliyor.
<laughs> Nereye?
<laughs> Su al geldiler bak.
Ah afiyet olsun. Nasıl? Saat kaç oldu? Bir buçuk.
Kaç saat? Oo daha iki, bir buçuk saat var.
Bir buçuk saat sonra yine böyle demir parmaklıklara gireceksiniz.
Karantinaya.
Ha?
Evet.
Nasıl bir duygu?
Çok kötü.
Bu bunların hepsinin fotoğrafını çektim reis, sen rahat ol. Benim burada mafya arkadaşlarım var, hallederiz onları.
Kim onlar?
Bunların hepsinin çocuğunu tanıyorlar. Hepsini teker teker çektim.
Tamam sıkıntı yok.
Bundan sonra sana kimse karışamaz burada. Reis sen neredensin? Sen bunlardan değil misin?
Yok. O bizden.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Marşal Çakmak Mahallesi'nde.
Aa, iyi.
Bize yakın.
Bak şu çocuk var ya şu. Çok tehlikeli ha.
Abi gider misin ya?
Bir gel, bir gel, bir gel.
Niye çekiyorsun abi?
Bir gel lan. Çok tehlikelisin lan sen.
Ha? Kes sesini. Eyvah, ben bu videoyu yayınlamaz mıyım lan?
YouTube'un
Ha?
kanalın ismi abi.
Abdülhamit Balcı.
Tamam.
Takip et beni, tamam mı?
Tamam.
O çocuğu da yayınlayacağım şunu. Adam bana kes sesini dedi ya. Şşş, mafya mı o?
Yok ya. Ben tanımıyorum ki zaten.
He? Sen de tanımıyor musun?
Yok ben e, şuradaki şu beyaz anaokul arkadaşım.
Ha oğlum, tanımıyorsan bulaşma bunlara ya. Bunlar tehlikeli, bunlar toz koparan psikopatları.
Ben arkadaşımla oynuyordum.
Bu tehlikeli ya.
Ha iyi, tamam.
Tehlikeli. Biz toz koparan değil, Güngören.
Olsun da bunlar toz koparanın tehlikeli çocukları. Baksana artistlik.
Biz de Güngören'in tehlikeli çocuklarız.
Kes ses, kes sesini falan diyor.
Tamam, biz de Türk askeriyiz, onlardan daha tehlikeliyiz.
Değil mi?
Abi adın?
Abdülhamit Balcı. Osmanlı'yı tanıyorsun da Abdülhamit.
Evet.
Tamam o işte. Soy ismi de Balcı, Bal. Tamam hadi gelin.
Anne.
Bir buçuk saat var.
Gidelim diye parkta oynasınlar biraz hadi.
Hayır, maç yapalım. Maç yapalım.
Ne maç?
Buralar ondan mı kamerayı çekiyormuş?
Ondan çekiyor. Bir sürü kamera var lan. Beğenmedi mi kameramı?
Yo, güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu böyle küçük işlerde kullanmak için.
Normalde daha büyük.
Sen evde miydin sürekli?
Evet.
Dışarı çıktın, nasıl, mutlu musun?
Evet.
Bir daha olsun mu böyle bir şey? İyi hadi bak.
Ama korona gitti.
Her hafta olacak zaten.
Korona gitsin değil mi? İyi hadi inşallah. Evet. Hani oğlum siz evde çıktınız demir parmaklıklar ardına, yine geldiniz buraya demir parmaklıklar ardına. Hadi içeri dışarı çıkın da bir.
Ay.
Hadi ya oynayın ya, gelin.
Tamam, oynayacağız al.
Tamam hadi. Çıkma oraya, çıkma, düşersin.
Baba şunları söylesene kaleden çıksın diye.
Ee, siz kaleyi boşalttınız oğlum, nasıl çıksınlar artık?
Hadi oynayalım.
Bir de oturuyorlar orada.
Adamlar psikopat oğlum ya.
Ya baba sen bir taktın kafayı.
Ya ne taktın kafayı oğlum, adamları görmüyor mu? Şekil yapıyorlar.
Ya ben ona bir koyarım Edirne'ye uçarım.
Kes lan sesini diyor. Ne uçar oğlum, adamın kalıbı yeter lan. Adam sana bir vurdu mu işin biter senin.
Ya baba ha ha ha.
Ha?
Anne oynayamıyorum. Kalede ben. Oğlum ben ona bir vururum beyne gider.
Hadi gidin oynayın. Siyahlıyı görüyor musun?
Hadi gidin bakayım.
Reis. Eyvallah reis. Çocuğu gördün, psikopat çocuk ha. Artistik yapıyor. Kes lan sesini diyor bana. Ha? on yaşında çocuk bana kes lan sesini diyor ha. Sana diyorum ha. Eski neyi kesiklerdi? Kulağı kesiklerden bir ben kalmıştım. Bak bana da ne dedi? Kes lan sesini dedi ya çocuk. Desin canı sağ olsun.
Bunu aldık.
Ha?
Evet, aldık.
Vay çokomel. Hadi bakalım. Bugün şanslı günündesiniz ha?
Bir dondurma aldık, bir de bunu aldık.
Bugün her şey bedava geliyor size. Ha? Onu oraya mı atacaksın? Nereye?
Al. Altına bak, çok çektim.
Aferin.
Al benimki de.
Tamam verin. Verin çöplerinizi, yeri kirletme. Sen almadın mı?
Ben aldım, anneme verdim.
Ha.
İftarda yiyeceğim.
Oruçlusun. Aferin lan sana. Helal olsun be. Adamsın lan.
Kaç tane bugün akşama kadar tutacağım.
Ramazan boyunca bir gün mü tuttun? Kaç gün tuttun?
He?
Kaç gün tuttun Ramazan'da?
Bugün tutacağım sadece.
Oğlum sen durdun durdun bugüne mi oruç tuttun?
Sen
Adamlar on üç gündür tutuyorlar.
on bir tutacağım.
Bugün tutmadılar dışarı çıkacaklar diye.
Yani önceden öğlen tutuyordum.
Ha.
Bugün akşam.
İyi hadi Allah kabul etsin.
Hadi görüşürüz ya.
Şşt. Tamam mı? Şimdi uzlaştık mı? Bak şu an çekiyorum sizi. Bir sıkıntı yok değil mi? Eyvallah kardeşim benim. Ne demek? Allah razı olsun. Siz böyle uslu çocuklarsınız ya. Siz akıllı uşaklarsınız. Ben biliyorum zaten.
Bunlar ikizler mi?
Evet.
Ya abi gidiyor.
İyi hadi bir maç mı yapıyorsunuz?
Ya abi ya.
Evet beyler, zaman bitti. Şimdi gidiyoruz eve. Nasıl? Zamanınız güzel geçti mi?
Evet.
Buradan Fahrettin Bey'e sesleniyoruz. Fahrettin Bey, bu işi biraz daha uzatsanız. Bu çocuklara zaman yetmiyor. Öyle mi?
Evet. Bir de mesafe.
Mesafe ne?
dört yüz metre falan diyorlar ya.
Evet, herkes ellerini böyle güzel bir kolonya döksün. Dök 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 dök. Dök dök dök.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Dök dök. Hasan, Hüseyin. Dök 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 dök.
Aa, parmağım yanıyor.
Dök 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 dök. Bir şey olmaz.
Tamam tamam.
Güzel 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 kolonyanızı dökün. Herkes maskelerini falan.
Herkes banyoya giriyor evde ha.
Aa, parmağım yanıyor.
Sıralama falan girmek yok.
Oh.
Biriniz yıkanana kadar diğerleri de banyoda bekleyecek.
İlk ben yıkayacağım ilk önce.
Oh.
İlk ben, ilk ben Hasan.
Şimdi bir dedenize uğrayın istiyorsanız.
En son ben. Evet.
Dedenize bir uğrayın, bir selam verin. Dede de biz karantinaya girmeden önce bir sana selam verelim. Dedeni ara, dükkanda mı ama?
Ya bunun boğazıma iniyor ya bunun kokusu.
Niye?
Bilmiyorum. Sanırım ağzıma geliyor koku.
Arayayım hemen.
Allah Allah.
Ödüm bozuldu.
Olmaz. Hamzacığım, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Bugün tarih on üç Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. on üç Mayıs günlerden Perşembe. Perşembe mi?
Çarşamba.
Çarşamba.
Günlerden çarşamba. Virüs nedeniyle evlere kilitli olmamızın sebebinden dolayı çocukların bugün saat on bir ile saat üç arasında sokağa çıkma yasağı iptal olmuştu ve biz bunu değerlendirdik. Parka gittik, oynadık, güldük, eğlendik ama zaman çok hızlı geçti. Şu an evimize doğru gidiyoruz. Allah nasip ederse inşallah bu virüsten tez zamanda kurtulup yine eski hayatımıza dönüp parkları doldurup sokakları neşelendirmek için Allah'a dua ediyoruz. Allah'ım sen bizim dualarımızı kabul eyle ya Rabbim.
Amin.
Sen bu çocukları evlere hapseden bu virüs belasından bizleri kurtar ya Rabbim.
Amin.
Amin diyen dilleri sen cennetinin en güzel yerine koy ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım bu YouTube'da bize abone olan herkesi sen cennetin en güzel yerine koy Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bu abone olmayanlara da abone olmayı nasip eyle. İnşallah abone olduktan sonra onları da cennetine koymayı nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım sana hamdolsun, tüm ümmetini, tüm Müslüman alemini sen cennetine koy ya Rabbim.
Amin.
Biz burada böyle şaka yapıyoruz ya Rabbim. İnsanlar gülsün diye dua ediyoruz ama sen hakkımızda hayırlı olan neyse bize en güzelini nasip eyle ya Rabbim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, hayırlı ve güzel ömür nasip eylesin tüm ümmetine, tüm insanlığa inşallah. Beyler görüşmek üzere.
Yes, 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 yes.